Hello. Son maç weekend maçıyla hepimizi, hepinizin karşısındayız arkadaşlar. Çok tatlı bir maç bekliyor bence bizi. Boğazım kurudu. Dur gene yapacağım aynısını. Aa, kızlar galiba erkek sokmuşlar. Kızlar galiba erkek sokmuşlar. Aa, erkek var galiba. Erkek var galiba. Dur, benimkiler birbirlerine gene elma atıyorlar mı? Selamünaleyküm. Galiba erkek var. Galiba. Çıldırsınlar, son maç gene sunucuyu biraz uğraştırayım.
Bana.
Arkadaşlar
Galiba erkek var gene.
Allah çarptı arkadaşlar.
erkeğim ben. Erkek girdi.
Erkek var galiba gene. Port Kırçası arasından Viner'in sonuna doğru giden bir tatlı bir uçağımız var.
Otla Volnova.
Ee, yani karışık bir mesele aslında bu. Burada bir tahmin yürütmek. Weekend olunca kızlar biraz şey yapıyor böyle, nasıl diyeyim? Biraz daha tatlı ve hızlı oynamaya çalışıyorlar.
Moralim bozuldu yemin ederim.
Morali bozulmuş kızın işte.
Geliyor kanka.
Yani uçakta ekip kalmadı herhalde. Bir ya da iki ekip kaldı. Benim gacılar nereye gidiyor? Tower'a. B T X ekibi, T F ekibi ve yanlış bilmiyorsam four X ekibi galiba bu, değil mi? Bakayım. Aynen. four F X ekibi de şu anda Volnov bölgesine doğru ilerlemişler. Ay. Goraka severim kardeşim. one B B ekibi, T K ekibi ve Lash ekibi de şu anda Goraka bölgesindeki main fight'ına girdi, girecekler. A K, A G otuz altı N A S. Hangisini alsam, hangisini alsam. Ben olsam ben de bir kararsızlık yaşardım bu arada.
Ben bir M P T X ekibine döneceğim. Port bölgesinde Comeback ekibiyle burada bir M P T X ekibinin bir fightlaşması vardı. Karşılıklı olarak e, birer nak verilmiş. Hatta iki kill çekilmiş M P T X ekibi tarafından. Ferize'nin burada bir yakın tarafta Kiraz'la mücadelesi var. Derken oy Ceren, Ceren ve Ferize çok güzel bir şekilde ortalamışlar. İçeri girecekler. Son noktayı koyan tarafta da Ferize var. Bu bölgede iyi oynadılar. Tatlıydı. Ben beğendim. Flash ekibinden tek başına kalan isim burada Zesi. Lisa'yı izlemeyi çok isterdim. üç kill almış. Çok özür dilerim. Lisa burada bir ve dördünü ben atarsan yazarım izlemediğime dair ama. Zeklik de Allah'tan Mary koydu son noktayı. Zesi de aramıza veda ederekten e, tek ekibi burada iki eksik de verse Flash ekibini eleyen tarafta oldular. Kırças bölgesinde bir fightlaşma var. Su ekibiyle Türk ekibinin girdiği fight'ta diyecektim ki geldim izledim. Kumsal'da son kill'i dokunuşu yapmış durumda. Ee, Kumsal'ı pardon Gia son dokunuşu yapmış. Kumsallarımıza veda eden tarafta olmuş. Aga be. Sen iki kill al öl sonra. Üzücü. Yakın tarafta kimse var mı? Birbirlerine yakın kimse yok. Varmış. Vereyim kardeşim, yeter ki sen iste. Ayıp ediyorsun. Hemen al sana çekiliş. Sıla'nın M dört X spreyleri var. Asya oyuncularından Buse'ye karşı. Buse'ye karşı güzel hasarın sahibi de Sıla.
İki kişi de olsalar Comeback Lady ekibinin pek de geri oynadığı yok bu arada. Diva ekibi birazcık daha yakınlaşmış olsa da burada kendilerini savunmaya çekilmiş durumda. Ceren ve Ferize ikilisi. Yagotka burada bire bire girer Ceren'le diyeceğim ama Ceren burada önde baskı yaparsa alır. Atlamaya geçse de bu arada Hom'un o bölgeye doğru bir baskınlığı vardı. Ferize burada birazcık daha supportla belki Ceren'i finish etmedi ama e, Ceren oynaması demek birazcık sıkıntı yaratacak pozisyon demek. Takım arkadaşlarına doğru destek veren tarafta da Müşenka var. Sıkıntı fight. Ferize benim böyle bu fightlarda çoğu zaman şaşırttı ama da izleyemiyorum. Niye izleyemiyorum? Geç işte bir. Ay, araç patlamasıyla üç S ekibini eleyen tarafta da Rude and Wild ekibi var. Leon'un aklı giderildi. Katarina'nın spreyi, Vine Luyot'un spreyi ile birlikte araç patlatıldı. Eksiksiz kill de haneye yazılmış direkt. Kızlar beni kesin sövecek ya, izlemedim diye. Kesin sövecek. Afra ile Gizem şu arada e, Forefix ekibinden Lucia'nın aracını bir gördüler. Hatta o tarafa doğru da bir takip var ama Alan dışı fight normalde izlemem ama tek fight olacak. Çok da pek de fightsız geçmesini istemiyorum videonun. Efe gelmiş bu arada Van Büyük ekibiyle Dive ekibinin burada bir fightlaşması var. Dive ekibi burada iki nak vermişler. Nax'ı bir şekilde son oyuncular Asena kalmış bir Van B ekibinden. Şimdi oynayan tarafta da Home Line burada birebir fight kazanacak diye başardım ama Asena burada nakı verse de büyük ihtimalle kill direkt çekilir mi diye bakıyorum. Home'un killini çekse de Vişenka burada son noktayı koyan tarafta oldu. Tek ekibinin kafası T F ekibine doğru geldi. Birazcık sıkıntı yaratacak pozisyonda kalabilir Lisa ile Mary. Onlar da gerilemeyi düşünen taraftalar. Gizem ve Afra alt bölgede birazcık daha yakın bölgede kalacaklardır Lisa ile Mary'e.
Mary'nin bombası Tilia'ya etkili oldu. İçeri giden Molotov büyük ihtimalle kill çekmeye yeter Tilia'ya karşı ama Gizem bu arada hemen yetişti. Mary oynuyor mu diye bakıyorum. Mary'nin oynaması doğru gitti. Lisa buradan hak vermeyi başardı. Gizem'in akladıktan sonra üstü doğru yürümek istiyordu ama Gizem'e beklemek birazcık da sıkıntı yarattı burada tek ekibine. Son oyuncusu Mary var bu bölgede. T F ekibinin oyuncusu. Amere ile şimdi bir fightlaşması var ama oynar mı diye düşünüyorum Amere. Amere üstüne oynadı. Drop shot'ı yaptı Mary. Mary burada Amere'den aklamayı başaran tarafta. T F ekibinden oyuncular oynayacak mı diye bakıyorum ama Afro bu bölgede tek başına kaldı şimdi. Sıkıntı. Bir ve ekibinin hala o bölgeye doğru da uzaklardan böyle bir darlaması var yani. Mary burada tekrardan Tilia'yı aklamayı başardı. Kill çekildi. Üstten Afra'nın baskısı var. Kill'e yönelik oynamamasına yönelik ama Lisa da burada takım arkadaşına desteğe geldi.
İrem bu arada Lea'nın killini çeken tarafta oldu. Gülce'ye doğru uzaklardan ağaç dibinde artık bir info var bu arada. Hem İrem hem Gülce aynı ağaca sıkışmış durumda. Büyük ihtimalle o bölgeden de çıkartmak istemeyecek tarafta e, Rude and Wild ekibi olacaktır. Wild deyince bir şey oluyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Ve ekibi bu arada M S X ekibinden de araç patlamasıyla üç kilo alan tarafta mı diye bakıyorum. Evet. Üstüne gelen kafayı hızlı bir şekilde de ee, gönderen tarafta Yuva ekibi var.
Oynar ama üst bölgeden tabi bu arada e, Forafix ekibinin bir baskısı var bu tarafa doğru. Üstlerine gelen şu anda Katerina'ya doğru oynamak isteyen Bilgi ekibinden Hilal vardı. Hilal naklandı. Gene kill direkt çekildi. Vinex tarafından nak verildi. Kill direkt çekildi. Gider o bomba. Afra dur, kit baskısı. <laughs> Afra'ya nazar ettik anasını satayım. Asya ekibinden öyle mi yaptı? Bir nak vermeyi başardı. Büyük ihtimalle Diva ekibinin üstüne doğru oynayacak tarafta da Mirap birazcık önde baskı yapmayı söylüyor. Yagotka'nın da canının oldukça az olduğunu görüyorum. Derken son vuruşu noktaya eden Mirap burada güzel bir şekilde koydu. Forefix ekibi şimdi tepe tarafta Asyap ekibinin olduğunun infosunu aldı. Afra bu arada alana veda eden tarafta.
Son noktayı bu arada Forifix ekibinden de e, Lich ekibine karşı Aynisa dokunuş yapan tarafta Flora'nın bu arada arka tarafta Vibe ekibiyle girdiği fight'ta knock vermesi vardı. Katarina'yı da nakladılar burada. Liot'tan güzel bir supportluk. İlk knock'ı verdi. Afrodit'in knock'ı var bu bölgede. Aferin kız Liot. Mirap burada tek başına kalmış. Forifix ekibiyle girdikleri mücadele Rayon aklanmış. Arka tarafta şey ekibinden Pelin'i aklayan tarafta Katarina var.
Çok sıkıntı bir fight. Tepe tarafları dolu, alan için tutan bir ekip var. Sağ taraflarından da ee, Şah ekibi oynayacak ama yerlerin avantajlarını değerlendiren tarafta da ForFX ekibi var bu arada. Artık Şah ekibinin de son oyuncusu Pelin bu bölgede. ForFX ekibinin dört oyuncusuna karşı mücadelesini sürdürecek tarafta. Lucia'da son dokunuşu yapan oyuncu oluyor. Burada son oyun Vikendi'nin galibiyetinde e, ForFX ekibine toplamda on birleşte e, win'ini yazıyoruz. Şey ekibi üç kill ile ikinci. Rude and Wild ekibi yedi kill ile üçüncü. B T X ekibi bir kill ile dördüncü. Asyap ekibi dört kill ile beşinci. Lich ekibi altıncı. T F L D ekibi dört kill ile yedinci. Diva ekibi toplamda e, dokuz eşli sekizinci. E, dört yüz dört ekibi üç kill ile dokuzuncu. Wish ekibi bir kill ile onuncu. N L S X ekibi on birinci. Tek ekibi altı kill ile on ikinci. Türk ekibi dört, dört kill ile on üçüncü. One B B ekibi e, bir kill ile on dördüncü. Comeback Lady ekibi üç kill ile on beşinci. üç S ekibi on altıncı. Su ekibi bir kill ile on yedinci. Lash ekibi iki kill ile on sekizinci. N F T X ekibi de iki kill ile on dokuzuncu. Ee, bütün kızların eline sağlık diyorum. Şöyle baktığımız kadarıyla e, killsiz ekip yok gibi. Ee, herkesin eline emeğine sağlık. Ee, başka bir zamanda başka bir scrimde veya bu scrimlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Elinize sağlık kızlar. Mükemmelsiniz her zaman gibi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.